Ne olacak?
Ne olacak merak ediyorum.
Her ne olursa olsun, ister kız olsun ister erkek olsun.
Tamam. Sayalım mı?
O çok şanslı bir çocuk olacak. Ben nasıl çok şanslı bir adamsam.
Oğlum çok heyecanlandım.
Böyle.
Hadi o zaman hazırsak arkadaşlar. 3, 2, 1.
Hadi. Bir. Evet.
Anasını satayım, kızımız mı olacak? Abicim kızım oluyor.
Pipisi yok mu? Torunumun pipisi yok.
Abi inanılmaz.
Ay. Kız mı olacak?
Bir şey diyeceğim.
Aramızda hani.
Ben böyle erkek olsun erkek olsun erkek adamın erkek olur falan diyordum da. Ama kız bence çok iyi. Kız babasıyım lan. Lan kızım olacak kızım. Kızım olacak lan. Anasını avradını. İn arabadan. Bora anahtarı ver Bora. Anahtarı ver anahtarı.
Oğlum sakin ol bak değil mi ne olur lan.
Kızım olacak lan.
Sakin ol.
Abi şarkılar.
Hayır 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 ya. Döneceğiz ya aldığımız yerde.
Gel gel buraya gel. Dur dur ya şimdi sana kızın torunumun dedesi olmaz sersin.
Hop şöyle. Ya şu mavi arabayı kullanan arkadaş çık aradan ya. Kız olacakmış işte kız. Sen üzülerek git oğlum, öyle hiç mi izlemedin kız partileri? Allah'ım ya Rabbim ya.